Stanford Üniversitesi Matematik Kabul Problemi çözelim. Bu problem gerçekten çok değişik, farklı, güzel bir problem. Şimdi ben önce sekizi yalnız bırakmanın yollarına bakıyorum. Her tarafı x üzeri y çarpı y üzeri x'e bölelim. X üzeri x çarpı y üzeri y bölü x üzeri y çarpı y üzeri x eşittir sekiz yazabilirim. Soruyu biraz daha düzenleyelim. X üzeri x bölü y üzeri x çarpı y üzeri y bölü e, x üzeri y eşittir sekiz olur. Buradan devam ediyorum. X bölü y üzeri x çarpı y bölü x üzeri y eşittir sekiz olur. İstiyorum ki tabandaki sayılar aynı olsun. Öyleyse x bölü y üzeri x yazdım. İkinci ifadeyi de x bölü y olarak yazdığımız zaman e, üssün işaretini değiştireceğiz. Eksi y eşittir sekiz olur. Buradan e, tabanlar aynı olduğu zaman üstler toplanıyordu. X bölü y üzeri x eksi y eşittir sekiz yazabilirim. İşte bu denklemi kullanarak problemimizi çözerim. Şimdi bu problemde farklı alternatif çözümler var mıdır ona bakalım. Ee, şimdi x bölü y'yi yazıyorum. X bölü y üzeri x eksi y eşittir. Ee, biz sekiz sayısını da sekiz bölü bir olarak yazalım. sekiz bölü bir üzeri bir yazdığım zaman problemin özünde herhangi bir değişiklik olmaz. Bir sıkıntı olmaz. Şimdi ikinci alternatifi de yazalım. X bölü y yine x eksi y eşittir. Buraya da bir bölü sekiz yazalım. bir bölü sekiz üzeri eksi bir yazdığım zaman yine bu sekiz demektir. Şimdi her iki çözümü de çözelim. Ee, buradan x bölü y eşittir sekiz. Benzer şekilde x eksi y eşittir bir aldım. X eşittir sekiz y yerine yazalım. sekiz y eksi y eşittir bir olur. yedi y eşittir bir olur. Y'nin değeri bir bölü yedi oldu. Halbuki problemde e, bize x, y eleman z demişti. Dolayısıyla eleman değildir z. Öyleyse bu çözüm doğru bir çözüm değildir. İkinci alternatifimize bakalım. Yine x bölü y üzeri x eksi y eşittir bir bölü sekiz üzeri eksi bir ifadesinde şöyle alalım. X bölü y eşittir. Tabandaki sayıları eşitliyorum. bir bölü sekiz. Benzer şekilde x eksi y eşittir eksi bir dedim. Buradan y eşittir. Yine sekiz x gelecek. sekiz x geldi. Y yerine sekiz x yazıyorum. Ee, x eksi sekiz x eşittir eksi bir olur. Eksi yedi x eşittir eksi bir gelecek. X eşittir bir bölü yedi olur. bir bölü yedi sayısı da z sayısına eşit değildir. Yani tam sayı değildir. Dolayısıyla demek ki bu iki alternatif çözümümüz olmadı. Farklı alternatif çözümler bulmaya çalışalım. sekiz sayısını iki üzeri üç gibi yazabilirim. Onları da hemen aşağı alalım.
X bölü y üzeri x eksi y eşittir iki üzeri üç alabilirim. Benzer şekilde yine x bölü y üzeri x eksi y sayısını bir bölü ikinin bir bölü ikinin eksi üçüncü kuvveti olarak alabiliriz. Şimdi x bölü y eşittir. Kaç yazmam gerekiyor? X bölü y eşittir iki. Benzer şekilde x eksi y eşittir üç dedim. X eşittir iki y'dir. X gördüğümüz yere iki y yazalım. iki y eksi y eşittir üçten y eşittir üç gelecek. Y gördüğümüz yere üç yazalım. X eşittir iki çarpı üç. X'in değeri altı. Demek ki x ve y sıralı ikilerden bir tanesi x'in altı, y'nin üç olduğu sayı değeridir. İkinci ifadeye bakalım. Buradan da x bölü y eşittir bir bölü iki ve x eksi y eşittir eksi üç yazabilirim. Buradan y eşittir iki x olur. Y gördüğümüz yere iki x yazalım. X eksi iki x eşittir eksi üç gelecek. Eksi x eşittir eksi üç olur. X'in değeri üç olur. X yerine üç yazalım. Y eşittir iki çarpı üçten y eşittir altı olur. X, Y sıralı ikililerimizden bir tanesi de yine x'in üç, y'nin altı sayı değeridir. Bu durumda iki tane sıralı ikilimiz vardır.